Sevgili Egeli T V Sağlık Olsun programı izleyicileri, bugüne kadar hep sağlık konusunda uzman e, doktorlarımızı ağırladık. Bugün konuğumuz uzman, profesyonel ve akademisyen bir bilgisayar mühendisi Sayın Profesör Doktor Süleyman Sevinç. Kendisi daha önce dokuz Eylül Üniversitesi'nde gerçekleştirdiği önemli çalışmalarla tanışmıştık, tanımıştık. Şimdi de bize sağlıkta yapay zekayı ve dijitalleşmeyi anlatacak. Öncelikle hoş geldiniz diyorum hocam.
Merhaba, teşekkür ederim.
Size ilk önce soralım. Sağlıkta dijitalleşme nedir? Yapay zeka bu işin neresindedir?
Ee, geniş bir soru tabii bu. Sağlıkta dijitalleşme, sağlık hizmetlerinin e, verilirken, e, insanlara verilmesi aşamasında sağlık hizmetlerinin veriliş tarzlarını veya da sağlık hizmetlerinin tıbbi özlerini dijital bir şekilde sunmak. Yani
Ne işimize yarıyor o zaman? Öyle soralım bu soruyu.
yani bize daha kaliteli bir sağlık hizmeti sağlanmasına, daha hızlı ve daha ekonomik bir sağlık hizmeti sağlanmasına yol açma, yol açabileceği konusunda bir e, beklenti var. Beklenti bu.
Hep yapay zeka diyoruz ama hayatımıza girdiği noktalar da var. Mesela sağlıkta özellikle şu alanda mesela randevu alma, tanı koyma, reçete uygulama. Hangi alanda yapay zeka uygulanabilir, uygulanıyor? Özellikle Türkiye'de. Dünyadan da örnekler verebilirsiniz.
Çok güzel bir soru. Yani öncelikle randevu almadan isterseniz başlayalım. Bu eski bir problem sağlıkta. Randevu alma problemi. Dijitalleşmenin başladığı iki binli yılların başında biliyorsunuz bu Merkezi Hastane Randevu Sistemi diye isim verilen Sağlık Bakanlığı'nın bu sistematiğini ben geliştirdim İstanbul'da. Bu geliştirmeyi de Vodafone firması ile birlikte yaptım. Ve İstanbul'da da işte Siyami Ersek gibi, İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi gibi, Ümraniye Devlet Hastanesi gibi ki orada orada yanlış hatırlamıyorsam şu andaki bakan yardımcılarımızdan birisi de başhekim yardımcısıydı ve projeyi o hastanede birlikte geliştirmemizi sağladı, yol açtı. Ve aklınıza gelebilecek diğer büyük hastaneler, İstinye Devlet Hastanesi ve benzeri gibi hastanelerde biz bunu uygulamaya koyduk. Bizim başlangıçtaki amacımız tabii ki bu hastaneler arasında bir kaynak paylaşımı da yapmaktı. Aynı zamanda bu randevu alma işlemini de artık işte bahsettiğiniz dijitalleşme bu. Yani eskiden randevu yoktu veya işte bir hastanede randevu varsa diğerinde yoksa bunu bilmiyordunuz. Biz dijitalleşmeyle bu tasarımı yaparak bu bilgileri insanların kucağına getirdik. Ve insanlar kendi kararlarını verebildiler. Sağlık Bakanlığı bu sistemi çok beğendi ve bütün Türkiye'ye uygulamaya karar verdi. Uyguladı. Şimdi ama zaman içerisinde bu sistemin tabii yaygınlaşmasıyla birlikte bir takım tamir edilmesi gereken, geliştirilmesi gereken noktalar da çıktı.
Güncellenmesi gereken noktalar var diyorsunuz.
Güncellenmesi gereken noktalar var.
Nasıl daha iyi olabilir?
Yani şimdi şöyle,
Neyi konuşmalıyız biz mesela?
şimdi şöyle mesela bizim e, orada konuşmamız gereken şey, sağlık hizmetleri daima kısıtlı kaynaktır. Bütün dünyada bu böyledir. Türkiye'de de böyledir. Yani sonsuz hastanız olsa buna her gün bakamazsınız. Bir kapasiteniz vardır yani. Her gün doktor sayınız bellidir, yatak sayınız bellidir. Sağlık hizmetlerinde bu, bununla sınırlısınız. Yani bir fiziksel bir tavan var sizin aşamayacağınız. Bunu biraz genişletebilirsiniz. Ama bu da çok zaman alır. Bir hekim yetiştirmek, hemşire yetiştirmek bugünden yarına olacak olan işler değil. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey elimizdeki sistemi mümkün olduğu kadar optimize edilmiş şekilde kullanmak. Mümkün olduğu kadar verimli kullanmak. Daha fazla insanın daha iyi bir şekilde yararlanmasını sağlamak. Örneğin sağlık randevularında işte duyuyoruz, önemli sayıda insan randevuyu alıyor ama gelmiyor. İşte bu kaynak israfı. Bu kaynak israfının olmaması için yapay zekayı nasıl kullanabiliriz?
Nasıl kullanabiliriz?
Yani aslında e, yapay zekayı ve daha konvansiyonel e, yaklaşımları da burada kullanabiliriz. Ama burada bence birinci adım bu, bu bunu teknolojiyle çözmeye çalışmak, tamamen teknolojiyle çözmeye çalışmak değil. Bu, burada biraz sosyolojik bir tarafı var işin. Yani benim Sağlık Bakanlığı'na önerim, e, randevuya e, gelmeyen, randevularına gelmeyen insanlara o randevuyu e, yansıtmaları lazım. Yani insanların sorumluluk alması için kendi davranışları hakkında bunun bir bedeli olması lazım. Finansal bir bedelden bahsediyoruz.
Ceza uygulansın mesela.
Yani bu bir ceza değil.
üç lira beş lira gibi mi?
Mesela siz nasıl bir ilaç alıyorsunuz? Ceza olmak zorunda değil. İlaç alıyorsunuz mesela. İlaç eğer bir sosyal güvenlik programının içerisindeyseniz, sizin ilacınızın işte ilacına göre bir kısmını devlet veya da sosyal güvenlik kurumu karşılıyor. Mesela bu tür e, davranışlarda, sorumsuz davranışlarda bu karşılama oranları düşürülebilir. Aşağı çekilebilir. E, veya e, gelmese de o, o ziyaretin bedeli o kişiden tahsil edilebilir. Bu kişilerin randevu alma anında tabii ki biz T C kimlik numaralarını vesaire bildiğimiz için bir e, sosyal güvenlik ağına dahiller mi değiller mi, sigortaları nedir? Bunlar da zaten biliniyor biliyorsunuz e, sistemler tarafından. Yani bence birinci adım bu. Burada bir kere teknolojinin, burada yapay zekayı kullanab- kullan, evet kullanabilirsiniz.
Burada yapay zekayı kullanıyor muyuz?
Bunun üzerine kullanabilirsiniz. Şimdi bunu e, kullandıktan, bunu belirledikten sonra yapay zeka ile Randevu verdiğiniz insanları klas, kla, sınıflara koyabilirsiniz. Yani riskli, bu kişinin gelme riski, gelmeme riski çok yüksektir gibi hesaplamalar yapay zeka yapabilir. Bunu yaptığınız andan itibaren sizin dijital sistemleriniz gerek e, uygulamalarınız üzerinden, gerek S M S'ler üzerinden ve hatta robotlarla yapılacak telefon çağrıları üzerinden o potansiyel hastayı e, ziyaret etmeye, e, randevusunun olduğunu hatırlatmaya e, başlayabilir. Nasıl mesela bir bankadan borç alan birisi borcunu geciktirdiği zaman kredi kartında gün bir para kaldığı zaman ödemediği günde üç, beş, on tane mesaj geliyor, çeşitli kanallardan geliyor, e-mail'dan geliyor, uygulamadan geliyor falan. Sonunda dikkatinizi çekiyor. Yani benzer bir şeye gitmek lazım. Elimizde çok değerli bir kaynak var ve bu kaynak o kadar değerli ki yerine koyacak yedeği yok sağlık hizmeti. Dolayısıyla bizim bu kaynağı bankanın kendi parasını koruduğu gibi korumamız lazım Sağlık Bakanlığı olarak.
Zamanı diyorsunuz.
Tabii. Bunun çoktan yapılmış olması lazımdı. Ama belki biraz Sağlık Bakanlığı bu sistemi kendisi geliştirmediği için, benden aldıkları için belki onlara biraz ücretsiz bir sistem gibi geldiğinden dolayı geliştirme ihtiyacını hissetmemiş olabilirler. Ama
Ama bir adım ilerisi var diyorsunuz. Siz şu anda randevuda e, yapay zeka önerisinde bulunuyorsunuz.
hem sosyolojik adımların atılması lazım. Bahsettiğimiz tarzda kişinin kendi davranışlarından, yapmadığı veya yaptığı davranışlardan sorumluluğu alması lazım finansal olarak kendi üzerine. Bedelini ödemesi lazım. Bunun üzerine de onların içerisinde tabii önemli bir sayı iyi niyetli insandır. Hepsi sorumsuz davranan insan değildir ama hatırlamıyorlardır, unutuyorlardır. Ve bunun için de dijital araçları kullanamıyorlardır. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Dijital olarak meseleyi çözmek istiyorsanız, randevu alacak insanlara bir uygulama yüklemeyi, yani ve zaten M H R S'nin bir uygulaması var. Bu uygulamayı tabii değiştirmek lazım biraz. Bir uygulamayı yüklemeyi ve uygulama üzerinden randevu almayı zorunlu haline getirebiliriz. Ve ondan sonra bu e, uygulama o kişinin davranışlarına göre, davranış tarzına, hayat tarzına göre ve hatta e, takvimine bakarak, dijital takvimine bakarak gerekli adımları atabilir. Yani hatırlatma açısından. Mesela diyelim ki siz bir randevu yaptınız hastaneyle. Önümüzdeki çarşamba saat dokuzda. Sonra başka bir randevu yaptınız. Farkında değilsiniz. Çünkü bu sizin takviminize belki girdi, belki girmedi. Ama siz takviminize koydunuz başka bir randevu saat dokuzda. Bu uygulama size söyleyebilmeli. Yani siz üst üste randevu yapıyorsunuz. Ee, aslında sizin o saatte bir sağlık randevunuz var diyebilmeli. Ondan önce bu sağlık için, randevu için hazırlıklar olacaksa bu hazırlıklar konusunda sizi uyarabilmeli. Sizle angaje olması lazım uygulamanın. Yani bu bir randevu aldınız, bitti, o saatte sizi bekliyoruz. Zaten randevu veriyorsunuz, çok zaman sonrasına veriyorsunuz. İnsanların unutma ihtimali çok yüksek.
Yani bunu elimine etmeniz lazım. Bir yandan da sorumsuzluklar varsa o sorumsuzlukların da bedelinin ödenmesi lazım. Ama bu bir sürekli bir iş. Yani siz bu işi üç kere televizyona çıkacağım ve insanlara size bir daha randevu vermeyeceğim veya işte size şöyle kızacağım, böyle kızacağım, böyle çözemezsiniz. Böyle bir şey çözülmez. Böyle bir problem çözülmez.
Ama yapay zeka ile, yapay zekadan da destek alarak bu iş çözülmesi mümkün.
Yap- yapay zeka size bu işi çözebilir, evet, destek alarak. Yapay zeka aslında, yani gerçekten burada yapay zeka özellikle bu atlama riski olan insanları belirleyebilmesi açısından, ki elimizde yeteri kadar data var. Çok fazla sayıda veri var. Yapay zeka için en önemli gereksinimlerden bir tanesi bu. Elde veri olması ve bu var. Ve bu verilerle biz gerçekten çok e, büyük bir güven e, aralığıyla kimin daha riskli, kimin daha az riskli olduğunu bilip ona odaklanabiliriz. Ve odaklanırken de tabii yapay zeka ile.
Mesela çok daha riskli diyelim. Yani bir, bir kişi on randevu almış, dokuzuna gitmemiş. E o riskli bir grupta artık.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ee, sona mı atacak mesela sistem onu randevu alma sırasında?
Yani daha zor da randevu verebilir. Sistem ona randevu verirken bir takım sorular sorabilir mesela. Ve e, aslında sistemin randevu verme sisteminin de bu şekilde geliştirilmesi lazım öncelikle. Yani randevu alacağım ben kişi olarak. Belli ki benim bir semptomum var, bir rahatsızlığım var. Ama nereye randevu alacağım ben? Nörolojiye mi randevu alacağım? Beyin cerrahisine mi randevu alacağım? Yoksa romatolojiye mi randevu alacağım? Bunların kesiştikleri alanlar var. Başka başka e, alanların da, başka e, tıp disiplinlerinin de kesiştiği alanlar var. Ve bu kesişme alanlarını bile, bile bilmeyen pek çok vatandaşımız var. Hangi birime randevu alacağını bile bilmiyor kişi. Yani o kişiyle angaje olabilecek, o kişiye sorular sorabilecek, soruların yanıtlarını alabilecek, buna bir rahatlık içerisinde yapabilecek. Yani ona randevu verecek bir... Bakın ben bunu yaptığım zaman sene iki bin beşti, iki bin altıydı. Randevu vermek, internette bu teknolojik altyapıyı koymak büyük bir olaydı. Büyük bir olaydı. Ama şimdi teknolojiler değişti ve gelişti. Artık konu randevu vermek değil. Artık konu kişinin problemini anlamak, değerlendirmek ve o kişiye bir kabul edilebilir bir plan, bir sağlık bakım planı ortaya çıkartmak.
Şimdi Labenko olarak böyle bir şey üretiyor musunuz? Var mı bu, bu konuyla ilgili çalışmalarınız, önerileriniz? Onu soralım.
Spesifik olarak bu konuyla olan bu konuyla ilgili çalışmalarımız yok ama biz yapay zekada tabanlı robotlar üretiyoruz sağlık hizmetlerinde. Sağlık hizmetlerini daha verimli hale getirmek için. Örneğin laboratuvar girişinde laboratuvara gelen kan numuneleri, biliyorsunuz hastalarımızın, yatan hastalarımızın yaklaşık olarak yüzde altmışı, ayaktan hastalarımızın da yaklaşık olarak dörtte biri ile üçte biri arasında bir kısmı kan testi yaptırmak zorunda kalırlar. Yani her gün milyonlarca kan testi yapılır. Ve bu kan testlerinin yapılabilmesi için kanlar kan tüplerine konur. Kan tüplerine konan bu kanların belli bir kalite kriterini sağlaması lazım. Test sonuçlarının doğru çıkması için laboratuvar disiplini olan biyokimya, işte mikrobiyoloji gibi bilimler bu, bunları çalışırlar.
Bizim bir robotumuz var, adı Kanka. Kan kabulden kaynaklanan Kanka robotumuz var. Kanka robotumuz şu anda mesela laboratuvara gelen numuneleri insanlar kabul ediyorlar ve aslında o numuneleri kontrol ediyorlar. Ne için kontrol ediyorlar? Mesela bu tüp yapılacak olan testler için uygun mu? Bu önemli. Doğru tüpün seçilmesi lazım. Çünkü tüpün içerisinde o testlere uygun kimyasallar vardır. Yani yanlış tüp seçerseniz sonuçlar tamamen güvenilmez olur. Veya işte bu tüpün e, üzerindeki etiket doğru mu? İçindeki numune yeterli miktarda mı? Tüp kan, e, kan numunesinde hemoliz var mı? Önemli bir sorundur. Pıhtı var mı? Gibi e, konuları normalde insanların şu anda yaptığını söyleyebiliriz. Yapıyorlarsa. Çünkü tüp sayısının bahsettim çok fazla. Çokluğu karşısında insanlar iş yükü altında eziliyorlar ve dolayısıyla yaptıkları tek şey genellikle sadece bip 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 okutmaktır. Ama bizim kanka öyle yapmıyor. Kankaya siz kan tüplerini veriyorsunuz. Kanka o kan tüplerini tek tek alıyor, bakıyor etrafından ve o kan tüplerindeki problemleri belirliyor. Problemliyse ayırıyor, problemli değilse hastane sistemine onun kaydını yapıyor ve dolayısıyla hastaya ciddi bir zaman kazandırıyor. Ve de doğruluk kazandırıyor testlere, hata yapılmasını azaltıyor. Bu mesela sağlık hizmetlerini hızlandıran, daha ekonomik hale getiren ve orada akşama kadar tüpleri okutmakla zaman harcamak zorunda kalan insanların daha kaliteli işler yapabilmelerini sağlayan bir robot. Yapay zekalı bir robot.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, ya, e, randevu sistemini konuştuk. Çok önemliydi zaten. Randevu insanların çok gündeminde olan bir konu. Sizin neler yaptığınızı konuştuk. Ee, çok uzatmak istemiyorum ama şunu sormak isterim. Siz sağlıkta yapay zekanın geleceğini nasıl görüyorsunuz? İleride yapay zekanın daha çok hayatımıza girdiği e, günlerde e, sağlık alanında bize nasıl destek vereceğini düşünüyorsunuz?
Yani sağlıkta yapay zeka e, gelecekte nasıl bir etki yaratacak sorusu çok gerçekten güzel, güçlü bir soru. Şöyle diyelim, e, zaten hali hazırda dijital yardımcılar, sağlık yardımcıları dediğimiz yardımcılarımız e, kullanan izleyicilerimiz varsa, kullananlar için zaten bunlar e, insanların daha az sağlık problemi yaşamaları için veya sağlık problemleri varsa o sağlık problemlerini yönetmeleri için yardımcı oluyor. Ama önleyici, koruyucu, belki yönlendirici.
Önleyici ve koruyucu.
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Buna Almanya'da başladılar. Programın adı DİGA'dır. Almanya'daki programın adı DİGA'dır. Almanya'daki bakış açısı bir uygulamanın, bir uygulama eğer belli bir hastalık için Bir ilaç gibi olabilir. Yani aslında ilaç kategorisinde onların kafasında uygulama. Yani bir ilaçtan biz ne bekleriz? Bir hastanın hastalığının iyileşmesine veya daha kompanze, o eğer bir eksikliği varsa hastanın hastalıktan dolayı mesela işte şekeri var, şunu yapamıyor, onu kompanze etmesine sağlayabilecek. Yani ya iyileştirecek, daha iyileştirecek, tamamen geçirmeyebilir ilaç biliyorsunuz. Veya da kompanze edecek yaratılan dezavantajı. Ama bunu uygulamalar da yapabiliyor. Mesela e, intihara eğilimli hastalar için uygulamalar geliştirildi. Bunlar klinik testlerden geçiyor. Bildiğiniz ilaçların geçtiği aynı süreçten geçiyorlar. Ve gerçekten hasta ve hastalık üzerindeki etkileri, ne bileyim aspirinin etkisi nasıl kanıtlanmışsa o şekilde kanıtlanıyor. Mesela alkol problemi olan depresif hastalarda, depresyon episoduna giren hastalar veya işte epileptik hastalar, nöbete giren, girebilecek olan hastalar. Bunları predikte, bunları tahmin ederek de, nöbetleri tahmin ederek. Mesela alkolik adam ve alkol istiyor canı ve aşamıyor yani veya da veya da e, ilaç bağımlısı, yani uyuşturucu bağımlısı biliyorsunuz krizler yaşıyorlar. O zaman o uygulamaya dönebiliyor ve uygulama onu o krizin dışına çıkmasına sağlayabiliyor. Onunla angaje oluyor. Biraz önce bahsettiğimiz randevu sistemindeki gibi ama bu sefer çok daha hedefli. Uygulama farkında. Bu kişi bir kriz yaşıyor ve o krizin dışına çıkartması lazım. Son.
Kişiye özel dijital çözümler diyoruz o zaman.
Evet, bunlar uygulama ve bu uygulamaların parasını Almanya'da Sosyal Güvenlik Kurumu karşılıyor. Ama şöyle, uygulamayı yapacaksınız ve bir sağlık kurumunda, güvenilir bir sağlık kurumunda klinik testlerini yaptıracaksınız. O DİGA'nın listesi var. DİGA'nın listesine girdiğiniz zaman hekimler sizin şeyinizi reçete edebiliyor, uygulamanızı.
Çok güzel.
Evet. Geleceği soruyorsunuz ya. Gelecek şimdiden şekillenmeye başladı bile. Şimdi bir anda hekimin yerini almaya başladığını söyleyebilir miyiz? Bir, bir anlamda söyleyebiliriz. Yani psikoterapi yapıyor hastayla. Yani e, uyuşturucu krizine girip belki de uyuşturucuya yeniden başlayacak olan bir hastayı engelleyebiliyor. İntihar edecek birisini engelleyebiliyor veya geciktirebiliyor. Epilepsi krizini tahmin edebiliyor gibi uygulamalar var. Bunların hastalığa olan katkıları klinik olarak ya iyileştirecek ya da yeterli düzeyde kompanze edecek hastalığın ortaya çıkartmış olduğu eksikliği diyelim. Öte yandan robotik çalışmalar var. Çok ilginç. Bu ilk çıkan işte robotik cerrahideki aslında kullanılan cihazlara robot demek biraz zor. Bunların arkasında bir insan var. Laparoskopik ameliyatı bilirsiniz. Üç tane delik açılır. O bölgeye odaklanmıştır hekim. İşte içerisi biraz proses edilir ve hekim direkt olarak çalışır. Buna benzer bir ortam.
Robotik cerrahi şu anda. Aslında bir robotun bir cerrahi işlemi yapması değil, bir hekimin e, bir cerrahi işlemi yapabilmesi, hatta uzaktan yapabilmesi.
Bunun için bu teknolojiden faydalanabilmesi
Bu teknolojiden faydalanılıyor. Ama ileride biz şunu düşünebiliriz. Yani bu robotik cerrahinin içerisinde şimdi yavaş yavaş yapay zeka parçalar girmeye başladı. Yani hekim bakarken eğer temizlemediği kısımlar varsa, diyelim ki bir kanser, bir tümör temizleme operasyonu olmuş olsun. Bunu yapay zeka orada boyayabiliyor kendi kendine. İşte bu hücreler, aday hücreler, bunları temizle gibi. Yani böyle bir hekimle birlikte çalışma söz konusu. Yani yapay zeka ve dijitalleşme kaçınılmaz olarak bizim geleceğimizin içerisinde. Sağlıkta da bu böyle, diğer alanlarda da bu böyle. Ee, ama sağlıkta biraz daha yavaş gidiyor bu işler. Sağlıkta biraz daha yavaş gitmesinin iyi de sebepleri var. Ee, çünkü sağlık sektörü insan sağlığıyla ilgilenen bir sektör, e, sorumlu bir sektör. Dolayısıyla biraz daha tutucu davranıyorlar. Ama bunun tek sebebi bu değil. Bu olumlu bak- bakan kişiler için sebebi. Diğer sebebi de sağlık çalışanlarının maalesef dijital becerilerinin yüksek olmaması. Dijital beceri nedir diye önce bir belki açıklamak lazım. Dijital beceri, normalde konvansiyonel yöntemlerle çözdüğünüz problemi dijital yöntemlerle çözmek. Yani buna bir örnek verelim. Mesela bir hekim açısından diyelim ki bir hekim bir hastasına bir tedavi verecek ama tam emin değil. Yani ya şöyle mi gitsem böyle mi gitsem? Değil mi? Yani kendi tecrübesiyle sonuçta bir yol tutturacak. Doğru mu olacak, yanlış mı olacak? Onu bilmiyoruz başlangıçta. Ama şöyle bir yol mevcut diyebilir hekim. Diyebilir ki ya bende bir veri tabanı var. Sadece bende değil, hastanede var. Var değil mi hastanede? Sadece hastanede değil, Türkiye'de var. Hatta dünyada var. Ya ben bu sisteme şöyle bir soru sorabilir miyim? Benim hastam bu. Profili bu. Yaşı bu, cinsiyeti bu, hastalığı bu, test sonuçları bu. Buna benzer hastalara daha önce uyguladığım tedavilerin den aldığımız sonuçları bana verir misin? Yapay zeka bunu toparlayıp hekime verebilir. Tabii böylece hekim o hastaya bir tabii ki bir tedavi formülü edeceği zaman dijital bir yöntemle problemi çözmüş oluyor.
karşılıyor, evet. Daha güvenli bir yol.
Eskiden olduğu gibi e, yani göbeğim buradaysa şu tedavi, buradaysa bu tedavi. Yani tamamen hekimin te- deneyimine kalmış bir şey değil. Veriyle, kanıtla. E, mesela bir hemşire açısından dijital beceri ne olabilir? Yani hemşirelerin mesela çok sık yaptıkları işler var. İşte saat, doktor diyor ki saat dokuzda e, bir potasyum testi yap, onda potasyum testi yap, on birde potasyum testi yap diyor.
Tamam, bunu diyebilir hekim. Çünkü potasyumunu izlemek istiyor. Hastanın demek ki potasyum izlenmesi gerektiren bir durum var. Okey. Ama şimdi bunu normalde mesela e, her hemşirenin bir cep telefonu var. Bu cep telefonunda to-do listler yapan binlerce application var. Bunların daha iyileri var, daha kötüleri var. Her size uyanı var, başkasına uyanı var. Önemli değil. Ama bildiğimiz basit bir application'ı bile alsanız siz, o hastaların ne zaman bu işleri yapılması lazım, onu oraya başlangıçta girip programlasanız, oradan bile dijital olarak size bir yardım gelecek, değil mi? İşinizi daha iyi yapacaksınız, hastanızın testini atlamayacaksınız, unutmayacaksınız.
Evet.
Bunlar unutuluyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Dijital dünyaya sağlık penceresinden bir e, bakış atmamızı sağladınız. Eminim bu konuyla ilgili konuşulacak daha çok şey var. Alacağımız, sizden alacağımız daha çok bilgi var. Çok teşekkür ediyoruz. Diğer sorularımızı bir sonraki programımıza saklıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geldiğiniz için çok teşekkürler. Bilgisayar mühendisi Sayın Profesör Doktor Süleyman Sevinç'ten sağlıkta dijitalleşme ve yapay zekayı konuştuk. Kendisinden çok önemli bilgiler aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisine verdiği bilgiler için, sizlere de bizleri izlediğiniz için.